Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Esra Erol'a katılan Hasan, eşi Gülizar'ın 4 çocuğunu bırakıp 15 yaşındaki bir erkek çocuğuna kaçtığını argüman etmişti. Ortaya atılan savların, yaşanan gelişmelerin akabinde Gülizar, Esra Erol'da son kararını sonunda verdi. Daima karar değiştiren Gülizar'ın kararı ne oldu?
Kimin yanına
gitti? TikTok'ta tanıştığı Şahin isimli bir çocukla kaçan Gülizar, yayına bağlanıp çocuk lakin konuttaki kocamdan iyi, demişti. Şahin'in babası evvel Gülizar'a sahip çıkmıştı, daha sonra da, benim çocuğum 15 yaşında. Gülizar oğlumu kaçırdı. Gülizar'ı asla istemiyorum, diyerek Gülizar'ı reddetmişti. Yaşananların akabinde de, çok pişmanım, herkesten özür diliyorum.
Beynimi yıkadılar.
Başta da babamdan özür dilerim.
Kolay kolay kimseye güvenmemeyi
öğrendim, diyerek ailesine döneceğini açıklayan Gülizar, tekrar kararını değiştirmişti. Hasan'la boşanıp boşanmayacakları konusunda da net bir karar vermemişti. Gülizar, çocukları için Hasan'a döneceğini, barıştıklarını açıkladı. Hasan da Gülizar'ı sevdiğini söyledi. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.